Oluyor. Şarkılar da zaten öyle.
Ama düzgün oyna.
Kolay kolay gelmiyor.
Biraz uzağa gitsene.
Bir tuhaf bunalım bu.
Heh, orada oyna.
Egom ağlar. Bilirim beyhudedir bu itiraflar. Duvarlardaki sloganlar reklamlara dönüştü. Randımanlı gitmiyor işler eskiden olduğu gibi. Şu garip halim sonunda buralara benzedi. Ne yapsam bir hamak alıp sallansam, kurtulur muyum bunalımdan, hamakta sallansam.
Ne yapsam? Bunalımdan sallansam,
Ne yapsam bir hamak alıp sallansam, kurtulur muyum bunalımdan, hamakta sallansam.
ne yapsam? Sallansam, bunalımdan hamakta sallansam.
Ne kadar enteresan.
Dersen. Anne bakayım, gördün mü?
Kolay kolay gelmiyor.
Oynar mısın hadi?
Bir şeyler olmuyor, tam şeklini almıyor. Randımanlı gitmiyor işler eskiden olduğu gibi. Şu garip halim sonunda buralara benzedi. Ne yapsam bir hamak alıp sallansam,
Ne yapsam? Sallansam, kurtulur muyum bunalımdan hamakta sallansam.
hamakta sallansam. Ne yapsam bir hamak alıp sallansam,
Ne yapsam? Sallansam, kurtulur muyum bunalımdan hamakta sallansam.
hamakta sallansam. Ne kadar enteresan.
Enteresan.
Ne yapsam bir hamak alıp sallansam,
Ne yapsam? Bir hamak sallansam, kurtulur muyum bunalımdan hamakta sallansam.
hamakta sallansam. Ne yapsam bir hamak alıp sallansam,
Ne yapsam? Bir hamak sallansam, kurtulur muyum bunalımdan hamakta sallansam.
hamakta sallansam.
Ne kadar
Ne kadar enteresan.
şarkılar.
Benim halim işte böyle, söyle bana ne oluyor?
Oyna hadi ama.
Şarkılar da zaten öyle, kolay kolay gelmiyor. Bir tuhaf bunalım bu, egom ağlar. Bilirim beyhudedir bu itiraflar.
Ay çok sıktı bunu.
Duvarlardaki sloganlar reklamlara dönüştü.
Çıkartacağım.
Randımanlı gitmiyor işler eskiden olduğu gibi.
Ama şarkı geçiyor. Hadi Ati,
Şu
Hayır, şunu
çekiyoruz.
garip halim yapsam ne yapsam, bir hamak alıp sallansam,
alacağım. Sallansam, kurtulur muyum bunalımdan hamakta sallansam.
hamakta sallansam.
Ne yapsam, Bir hamak alıp sallansam, kurtulur
Ne yapsam? Muyum bunalımdan?
ama da sallansam. Ne kadar enteresan.
Dersen.
Canım. Babiş geldi. Babişko. Ana. Ana.
Va?
Oğlum. Günaydın.
Va?
Günaydın.
Babacığım, orada yatmayacak mısın?
Oğlucuğum. Nerede?
İşte.
Hayır. Eve geldim.
Ev.
Evet.
Ev.
Ana.
Anam.
Oh.
Bu. Bu.
Oh. <laughs> Babişko, babişko.
<laughs> Anne gibi mi çekiyorsun?
Evet. Ali.
Anam.
<laughs>
Bu.
Oh. Hı.
Senin işini çeksin.
Kim çeksin? Sen çek.
Seni.
Hadi sen dişçi ol, dişimi çek.
Hayır.
Neden?
O dişçi.
O değil anne.
Annem dişçi.
Öyle mi? Hadi kalk. Kalk, sana börek aldım, kalk.
Mustafa bir uzaklaş da şunu zoomlayayım.
Ben börek sevmem.
Neden?
İğrençtir börek.
Aa, olmaz.
Ben sevmiyorum.
Seversin.
Sevmiyorum ben.
Hiçbir şey iğrenç değildir.
Ben börek sevmem.
Peki.
Şey de sevmem.
Uyanır uyanmaz basın açıklaması mı yapıyorsun?
Ben ne aldım?
Börek. <laughs>
Ben börek sevmiyorum.
<laughs>
Başka bir şey almadım ki oğlum.
Alsana ya.
Neden?
Alacaksın, alacaksın.
Tamam, biraz sonra alırız.
Hayır, öyle olmaz, olmaz.
Tamam tamam.
Ama tamam çıkınca dışarı sen kendin al ne istiyorsa.
Ben senin arabanı ne yaptım biliyor musun?
Nerede?
Çok güzel yaptım.
Nerede?
Dışarıda.
Adı ne?
Tamam hadi kalk artık banyoya git.
Ne? Söylesene. Söyle ya.
Neyi söyleyeyim?
Arabamı.
Araban aşağıda.
Baktırsana bir.
Benim kullandığım araba var ya.
He?
O.
Değişik mi?
Yo. Sadece biraz görüntüsü değişti.
Güneşten değişti mi güneşten?
Kapatıyorum artık.
Evet.
Ateş. Hadi bay bay yap da kapayım.
Kimi?
Bana.